Endüstri mühendisliği nedir? Endüstri mühendisliği, üretim ve hizmet sektöründe yer alan kurumların süreçlerini iyileştirmek, kalitesini artırmak ve verimlilik düzeylerini yükseltmek amacıyla insan, makine, malzeme, teknoloji, enerji, para ve bilgi kaynaklarının etkili ve sistemli kullanılmasını sağlayan mühendislik dalıdır. Endüstri mühendisleri, etkin süreç ve sistemlerin geliştirilmesi için matematik ve bilgisayar bilgi birikimine dayanan mühendislik bilgisi ışığında çalışmalarını sürdürürler. Çoğunlukla pratik yaşamda üretim ve servis sistemlerinde karşılaşılan karmaşık problemlerin çözümünü sağlayabilecek etkili sistemlerin tasarımı, planlanması, süreçlerin analizi ve iyileştirilmesi konuları üzerine çalışırlar. ATÜ Endüstri Mühendisliği Bölümü iki bin on üç yılında kurulmuş olup eğitim dili yüzde yüz İngilizcedir. İlk mezunlarını iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında vermiş olan bölümümüz, teorik ve pratik eğitimin eş zamanlı gelişimi için en uygun eğitim sistemi bilinci ve anlayışıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Bölümümüzde endüstri mühendisliği ve yöneylem araştırmaları anabilim dalları mevcuttur. iki bin yirmi yılı itibariyle iki profesör, bir doçent, beş doktor öğretim üyesi, bir araştırma görevlisi doktor ve üç araştırma görevlisi ile öğrenim ve araştırma faaliyetlerini de yürütmektedir. Bölümümüzün öğretim üyelerine ait ulusal ve uluslararası akademik dergilerde yayınları bulunmaktadır. Aynı zamanda Avrupa Birliği projeleri ve TÜBİTAK projelerinde yetkin, genç, dinamik, başarılı, sanayi ve yurtdışı deneyimli öğretim üyesi kadrosuyla donanımlı mezunlar vermeyi kendine görev edinmiştir. Mevcutta yer alan ikili Erasmus anlaşmaları sayesinde öğrencilerimiz yurtdışı pratiği yapma ayrıcalığına sahiptir. Farklı uzmanlık alanlarında eğitim görmeyi tercih eden öğrencilerimiz için ise çift anadal ve yan dal olanaklarımız mevcuttur. Ayrıca bölümümüz mezunları, üniversitemiz bünyesinde bulunan uygulamalı mühendislik programı imkanı ile özel sektörde ve kamuda kolaylıkla iş bulma olanaklarına sahip olmaktadır. Mezunlarımız özellikle hizmet sektörü ve üretim sektörlerinde aktif olarak iş bulma imkanına sahip olup, satış tahminlerinin hesaplanması, üretim planlama ve kontrol, kalite yönetimi, insan kaynakları yönetimi, gelir yönetimi gibi konularda sağlık alanından üretime uzanan geniş bir çalışma alanına sahiptir. yüzde yüz İngilizce, lisans, yüksek lisans, doktora eğitim programları ile kuvvetli yabancı dil altyapısına sahip mezunlar yetiştirmek temel önceliğimizdir. Gelişen teknoloji ile uyumlu, teorik ve uygulamalı derslerden oluşan dinamik bir eğitim müfredatına sahip şekilde seçkin ulusal ve uluslararası firmalarda önemli rolleri üstlenebilecek yeteneklere sahip mühendisler yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Bu amaçlar doğrultusunda bölgemiz ve ülkemiz sanayisinin ihtiyaç duyduğu etkin üniversite sanayi işbirliğini deneyimli akademisyenler ile sağlamak için çalışmalarımıza hızla devam etmekteyiz.